Merhabalar. Yeni proje motorumuz Yamaha Passol iki. Gördüğünüz şekilde kaporta biraz hasarlı. Tamamen bir elden geçmesi gerekiyor. Şu anda çalışır durumda değil. Önce kaporta tamirleriyle başlayacağım. Eksiği yok ama kırık parçası çok var. Bunların hepsi tamir olacak. Tamir ederken de bölüm bölüm çekmeyi düşünüyorum. seksen beş model, sadece ayaktan marşlı bir model. Yağ benzin ayrı koyuluyor. Kendisi karıştırıyor. Fabrikasyon verisi bir litre ile yetmiş üç kilometre menzil. Kuru ağırlığı kırk beş kilo. Elle kaldırılabiliyor. Zamanında karavan motoru olarak kullanılmış daha çok. yetmiş kilometre, altmış kilometre hız yapıyor. Sepetleri orijinalden, kendisi fabrikadan çıkıştı. En çok tasarımı hoşuma gitti. Türkiye'de az bulunan bir model. Her şeyle elden geçirmeye değeceğini düşünüyorum. Jantlar sökülüp boyanacak. Kaporta rengi değişecek, tamirleri olup bir sele kaplaması yaparım. Ee, elcik ve ayna modifiyesi olur. Genel durumu bu, şu anda çalışmıyor. Kaportayı söküp tamir ettikten sonra çalıştırmayı düşünüyorum. Sökükken ulaşım daha kolay olacağı için bir karbüratör temizliği, genel bir bakım yapacağım. Yamaha da orada.